Merhaba arkadaşlar, bugün uzun zamandır beklediğiniz Nurse rehberi ile karşınızdayım. Bu videodaki eğitim ne sırayla geçecek hemen bahsedeyim. İlk öncelikle Nurse'ün özelliği nasıl kullanılır, püf noktaları nelerdir bunları göstereceğim. Sonra karakterin en iyi perkleri, eklentileri ve en iyi olduğu haritaları paylaşacağım. Bunlardan bahsettikten sonra sizin için olabildiğince öğretici şekilde Nurse maçları oynayacağım. Şimdi arkadaşlar Nurse'ün özelliği nasıl kullanılacağından ve bazı tekniklerinden bahsedeceğiz şimdi. Şu an hiçbir add-on'um, bir perk'üm, hiçbir şeyim yok. Bu halimizle girdik arkadaşlar. Nurse'ün özelliği nasıl kullanılır? Yani buna geçmeden önce şunu söyleyeyim, neden Nurse'ün özelliğine ihtiyacımız var? Böyle oynayamaz mıyız? Oynayamazsınız arkadaşlar çünkü Nurse diğer katillere nazaran oldukça yavaş bir katildir. Bu hızla asla bir şeyizi bitiremezsiniz kolay kolay. Yani zaten denemenize bile gerek yok. Bazı eklentiler var bu hızı arttırma ile ilgili ama bunlar zaten sizin işinize yaramayacak, hatta size köstek olacak şeylerdir. Bunları kullanmayacağız tabii ki de. Ben size add-on ve perk önerileri yapacağım zaten, biliyorsunuz ki. Özellik nasıl kullanılır? Arkadaşlar Nurse'ün şimdi özelliğini sağ tıkla basılı tutarak başlıyoruz, sağ tıka basılı tutarak bir blink işareti çıkıyor. Elimizi yumruk yaptığımızda özelliğimiz full anlamına geliyor. İlk blinkte asla stun yemezsiniz arkadaşlar. Yani biri size fener tutmadığı sürece veya bir palette stun yemediğiniz sürece bir stun yemezsiniz. Sağ tıkı düz bir açıda ileri gitmek istiyoruz. Düz bir açıda bırakıyoruz. Ne aşağı tutuyoruz çok ne de çok yukarı tutuyoruz. Düz bir açı tutup bırakıyoruz ve maksimum gidebileceği yere gidiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Özelliğimizin bu arada gidişatını anlamak için, yani elimizdeki ne kadar uzak mesafeye gideceğimizi sağ tıka ne kadar süre basılı tuttuğumuzla alakalı bir şey. Yani ne kadar da çok basılı tutarsanız o kadar uzağa gidersiniz. E, bunu tabii siz pratik yaparak çözmeniz lazım. Ben bunu burada anlatamam. Yani sizin ne kadar mesafeyi ne kadar süre bekleterek gideceğinizi kendiniz deneyerek çözeceksiniz, niyetiniz varsa. Şimdi sağ tıka basılı tutuyoruz. İkinci blink'i göstereceğim şimdi. İki tane blink atabiliyoruz arkadaşlar. Sağ tıka basılı tutuyoruz. Atıyoruz. Sağ tıka tekrar basılı tutuyoruz. Ne oldu? Çok fazla basılı tuttum. Bu sefer P oldu. Stun yedim. Yani iki tane, iki blinkimiz var ama ikinci blinkte belli bir süremiz var atmak için. Tekrardan deneyelim. Mesela ne yapmak istiyorum? Şu kancaya ulaşmak istiyorum. Şöyle. Hop, ikinci blinki de atıyorum. Bu şekilde düz bir açıya bakarak ileri gitmek istiyorum çünkü. Peki ne yapacağız? Mesela yukarıda şimdi Heady Cover var. Tamam, Heady'yi yakalamak istiyorum. Biraz daha yukarı kaldırıyorum arkadaşlar bu sefer. Kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum. Hop gittim. Bakın burada aslında bir olayı da göstermek lazım. Biraz ben orada mesela heyecana kapılıp fazla aşağı tuttum. Ee, daha doğrusu hani bazı açılarda aşağı inebileceğiniz açılarda elinizi normal açıda tutsanız bile aşağı atıyor bazen. Mesela yukarı tutalım. Gördüğünüz gibi burada geçemiyorum karşıya. Orası bug'lı bir yer çünkü. Ee, hatta bir de düz deneyelim. Yukarı tutmadan düz atmayı deneyeyim.
Buraya geçmenizin şöyle bir yolu var. Çok fazla basmamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok basarsam yine aşağı atacaktı. Bu, bu tarz ince duvarlı yerlerden geçmek için çok fazla basmanıza gerek yok. Hafif bir şekilde basıp geçebilirsiniz arkadaşlar. Özelliğim kullanımı bu kadar. Ha, peki düz gitmeyi anladık. Basit zaten. Yukarı gitmek için yukarı kaldırıyorsunuz şu şekilde. Aşağı inmek için aşağı indiriyorsunuz ve sağ tıka basıyorsunuz. Mesafeleri dediğim gibi oynadıkça çözeceksiniz. Nurse'ün özelliğinin kullanımı bu kadar arkadaşlar. E, maç içinde zaten detaylı bir şekilde nasıl mind game yapılır, nerede nasıl atılır özelliği göreceksiniz. O zaman şimdi build'e geçelim. Hop. İçeri. Hop. Hop, gördüğünüz gibi palete yatırdım. Şimdi build'e geçmeden önce şunu belirteyim. Bu build'deki her perk birbirine hizmet edecek şekilde yerleştirilmiştir. Birazdan daha iyi anlayacaksınız zaten. Öncelikle ilk perk'ümüz Scourge Hook Pain Resonance. Oyuna dört tane beyaz kanca ile başlarsınız. Düşürdüğünüz bir kurbanı bu beyaz kancalardan birine asarsanız en yüksek jeneratör yüzde on beş anında geri gider ve biri jene oturana kadar geri gitmeye devam eder. Starstruck. Bir kurbanı sırtımıza aldığımızda kalp atışı menzilimizde olan kurbanlar otuz saniyeliğine tek yeme efektine girerler. Sırtımızda kurban olduğu sürece kalp atış menzilimizden çıkmazlarsa efektin süresi başlamaz. Sırtımızdaki kişiyi kancaya astığımızda perk bekleme süresine girer. Agitation. Sırtımızda bir kurban varken hareket hızımız yüzde on sekiz artar. Bunun yanında kalp atış menzilimiz de on iki metre artar. Bu da Starstruck ile combo yapmamızı sağlayacak. Yani biri kalp atış menzilimizi arttıracak. Bu sayede Starstruck ile daha uzaktaki kişilere tek atabileceğiz. Barbecue and Chili. Birini kancaya astığımızda kırk metre uzakta kurban varsa onların aurasını dört saniye görebileceğiz. Bu da bize bizim tek atmamızdan kaçan kurbanlara beklenmedik şekilde bir anda yaklaşmamızı sağlayacak. Onları bu perk ile bir anda gafil avlayacağız. Ve en iyi kısma yani eklentilere geçelim. Kavanagh's Last Breath. Blink'imiz yani sağ tık ile gidebileceğimiz maksimum mesafeyi yüzde otuz arttırır. Ama blink'inizi doldurmak yüzde otuz daha uzun sürer. Fragile Vice. Blink tokenlerimizin tekrar dolma süresini yüzde yirmi hızlandırır. Eğer katili iyi öğrendiyseniz bu iki eklentiyi taktığınız zaman önünüzde durabilecek kimse olmayacak arkadaşlar. Bunlar Nurse'u başka bir seviyeye çıkarıyor. Son olarak da bana göre en iyi olduğu haritaları hızlıca söyleyeyim. En iyiden en kötüye sırasıyla arkadaşlar. Midwich Öğretim Okulu, The Game, Ölü It Barı, Macmillan Malikanesi ve Otomobil Mezarlığı. O zaman özelliği kullanmayı öğrendik. Build'imiz hazır. Her şey tamam. Şimdi maç içinde nasıl olacak izleyelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için bir normal maçta nasıl Nurse kullanılır, nasıl mind game'ler atılır ipuçları ile birlikte size göstermeye çalışacağım. Atladığım noktalar elbet olabilir ama zaten bir yandan da sizin izlemeniz de önemli. Yani her şeyi benim söylemem de, her şeyi benim söylememe gerek yok. Bazı şeyleri görerek de e, tabii ki de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi map'i bu şekilde yürüyerek dolanmamıza gerek yok tabii ki de. Gideceğiz ve Uzak noktalara blink atacağız. Size gösterdiğim perk ve add-on'larla oynuyorum aynı zamanda. Şimdi burada birini gördük. Şöyle gidiyor gibi yapıyor ya. Buradan hemen ilk gördüğümüz noktaya atıyoruz blinkimizi ki onun şu şekilde bir daha atalım hatta. Gördüğünüz gibi geriye fake verdiği için aslında bizim kucağımıza düşüyor bir nevi. Peki bunu her zaman yapacak mıyız? Hayır, tabii ki de bunu bazen e, denk geldikçe yapacaksınız. Bunu yap, yaparsanız sürekli belki de adam düz gidecek ve bu sefer fake, attığınız fake boşa kalacak. Burada karşıdaki adamın beynini okumak önemli. Biraz da e, yüzde elliler dediğimiz Nurse'te hani şans faktörünün de olduğu bir katil. Şimdi barbekü ile görüyorum. Perk'ü de kullanmayı gösterelim hemen. Barbekü ile gördüm. Tak, gördünüz mü? Direkt önüne atladım ve şöhret budalasının ve agitation'ın verdiği boost sayesinde adama tek de attım aynı zamanda. Şurada birini daha görmüştüm mesela. Ona da bir deneyelim mi? Ufak slug'lar atılabilir. Şu şekilde. Tamam, onu çok aramayacağım. Barbekü ile V H gibi oynayabileceğinizi söylemiştim bu build sayesinde. Hemen asalım arkadaşım. Bu sefer gidiş yönüne attım direkt adamın. Olduğu yere atmadım. Niye? Çünkü zaten kendisi bizi görmüyor. Kendisi bizim ona geleceğimizi bilemez. E, bilemediği için e, direkt önüne gideceği yöne atmak daha mantıklı. Barbekü ile gördüğüm kişinin peşinden gidiyorum mesela şu an. Barbekü ile birinizi görmüyorsanız görmediğiniz kişiler yakınızdadır, yani bunu da unutmayın. Aynı zamanda şeyde de olabilirler tabi, dolapta da olabilirler. Şimdi bir arkadaş gördük burada. Bakalım şöyle gitti. Biraz ileri doğru atacağım. Geri döneceğini düşünmüyorum. Burada sıkıştım. Bak kendisi mesela geri dönmüş arkadaşlar. Rotate atmış. Şimdi Quentin'i gördük. Quentin bizim onun gideceğimizden farkında değil. Quentin'e doğru atıyoruz bir tane. Quentin shack'e kaçtı. Hadi bak shack oyununda görelim şimdi nasıl olacak. Şimdi burada hemen blink atmanıza gerek yok. Bir adamın nerede olduğunu çözelim azıcık. E, kendisi dolaba girmiş. Şöyle bir bait mate. Decisive atacaktır belki de. Bekleyelim. Decisive atması hiç önemli değil. Nurse Decisive'in en büyük counter'larından biri. Ha, atmadı Decisive ama atsa da çok sorun olmazdı. Şu an tekrardan şöhret budalası çalışacak. Bak beyaz kancaya da asalım. E, gen kapatalım. Zaten uzun süre hızlı götürüyoruz kancaya. Evet, üçünün de yerini gördük şu an. Bu adamın yanı bomboş. Bu tarz durumlarda ikinci blink'i atmayın. Bir yere doğru yolculuk ettiğinizde adama yakınlaşınca ikinci blink kullanın. Bak şimdi bir anda adamın olduğu yerde bitirebileceğiz. Gördüğünüz gibi e, kalkmaya gerek bile duymadı öleceğini bildiği için. Hemen yine bir beyaz kancaya asıyoruz arkadaşlar. Bloğa mu geliyorsun? Ha, sabatörü varmış. Evet, burada hit var. Ece sayesinde yakaladık bu arkadaşı da. Evet, kancaya giden birini görmedim. Evet, şurada Maggie gördük. Bakın onun önüne doğru attım. Geriye fake verdi. Burada yetişemeyeceğim bir mesafedeydi. Yine de yakınlaşmak için ikinci blinkimi attım. E, hit atmama gerek yoktu ama. Evet, kıvrak geldi. Şimdi Şu şekilde mesela sola doğru gitti. Burada ben fake yedim. Dediğim gibi bunlar biraz şans meselesi. Her zaman doğru ihtimali tutturamayabilirsiniz. Mesela burada sola gidecek. Ee, uzun W'ye bastığını gördüm. Hani böyle geriye dönmeyeceği çok barizdi. Düz yolda da hemen blinkimi doğru seviyede basılı tutup ayarladım. Bunlar tamamen sizin pratik seviyenize bağlı. Yani şöyle diyeyim. Bunları anlattığım gibi uygulama, uygulayamayabilirsiniz arkadaşlar. Burada çok şey de anlatamay-, anlatamayız yani. Ee, biraz kendinizin de denemesi lazım. Zaten pratikle yapabileceğiniz bir katil. Hani ben size şuradan kancaya gideceğiniz mesafe için elinizin şu seviyeye gelmesini falan söylemeyeceğim. Bunu siz oynayarak fark edeceksiniz zaten ki görüyorsunuz şu an e, Nurse'un kuvvetini adamlar oyundan çıkmaya başladı. Yani saldılar, intihar ediyorlar şu an. Dediğim gibi yani elinizdeyken eğer öğrenirseniz güzel bir şekilde kimse karşınızda duramaz yani. Kancadan alındı geri dönüyor. Burada normalde camplemeniz daha mantıklıydı çünkü tek başına adam. E, ben her diğerlerinin öldüğünü yeni fark ettiydim. Kancada olabilirler. Heal falan. Kancada değiller. Arkaya bakalım. Evet, şurada gördük kendisini. Böyle ufak bir blinkle yetişebiliyoruz. Şöyle geri dönme ihtimalini göz önünde bulundurduk. Gördüğünüz gibi bunlar tamamen hissiyatınıza bağlı. Bazen çok bariz ileri gideceklerini veya fake atacaklarını anlayabiliyorsunuz. Bu o durumlardan biriydi. Fake atacağını düşündüğüm için adamı gideceği yöne değil, ilk gördüğüm yere blinkimi attım. Bu sayede adamı basit bir şekilde yakalayabildim arkadaşlar. Bir yerden sonra zaten o kadar, ya ben çok fazla oynadım. Hani e, ben ve ben hiçbir rehber okumamıştım, izlememiştim. Yani ben hiçbir rehber okumadan, işte izlemeden vesaire öğrenebildim. Hani size bu fırsatı da veriyorum. Hani bir şekilde e, pratik yapa yapa öğrenirsiniz. Dolaba girdi galiba adam da. Ya da fake de olabilir. Sadece izlediklerinizi ve duyduklarınızı uygulamaya çalışın. Adamı çözme mentalitesi çok önemli ve hızlı karar vermeniz önemli arkadaşlar. Yani hızlı ve doğru karar vermeniz çok önemli. E, çünkü beklerseniz blinkiniz ya fazla kaçar ya da stun'a girersiniz. Yani burada aa şuraya mı atacağım, buraya mı atacağım diye düşünürken peh olursunuz. Peki şey durumlarından da bahsedelim. Mesela şöyle ilk blinkini atıyorsun. İkinci blinki atarsan adamı yakalayacağından emin değilsin. Ama atmazsan daha kısa bir stun süresine gireceksin ve adama yakın olacaksın ve bir anda iki blinkle birlikte tekrardan adamı yakalayabilirsin. Yani şöyle, ikinci blinki her zaman atmayın arkadaşlar. Mesela şurada adamın adamın uzağa gittiğini gördünüz. İkinci blinkiniz asla yetişmeyecek o adama, değil mi? Atmayın arkadaşlar. Bekleyin. Ufak bir stun'a girin. İki blinkle tekrardan adama gidin. Daha hızlı bir şekilde düşürürsünüz, emin olun. Bu build'le özellikle.
Yani ikinci blinkinizi garanti olmadıkça çok kullanmamaya çalışın. Zaten benim e, bu videoda maçta göreceksiniz bu şekilde anlarımı. Yani her zaman e, atmıyorum. Evet, ilk maçta adam hatch'ten kaçtı uzun bir arayıştan sonra. Bir maç daha atalım. Orada da e, daha fazla göstermeye çalışalım. N P C bot Nurse. Evet, böyle yorumlarla çok karşılaşabilirsiniz bu arada oyunu e, domine etmeye başladıktan sonra Nurse ile. E, hiçbir zaman yetenekli olmadığınızı söylerler. E, haberiniz olsun arkadaşlar. E, bunlardan hoşnut da duyabilirsiniz tabii ki de. Benim açıkçası sıkıntım yok bu arkadaşlarla. E, bot Nurse olmaya devam bir sonraki maçta. Evet arkadaşlar, bu sefer de daha yine Nurse taraflı bir harita Macmillan geldi. Burada da size aynı taktiklerle maç kazanmayı göstereceğim. Hemen jenleri turlayarak başlıyoruz arkadaşlar maça. Klasik. E, zaten bu her katilin e, base mantığı yani. E, en uzaktaki jenlere, size en uzaktaki jenlere bakmaya özen gösterin. Genelde orada spawn oluyorlar. Mesela burada bir jen sesi yok. Orayı daha fazla detaylı araştırmayacağım. Burada gördük ve ilk blink'ten sonra direkt acele etmedim arkadaşlar. Acele etmemek de önemli adamın yakınındayken. Çok fazla kaçabilirsiniz. Fake bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi fake attığını bekledim. Ve bu sefer e, basitçe yakaladım. E, dümdüz de gidebilirdi. Dümdüz gittiğinde ikinci blinkimle muhtemelen yetişebilecek bir mesafede olurdum. Hemen asıyoruz. Muhtemelen Shirt Bullet'ın efektine giren olmuştur. Mesela şu arkadaş girmiştir. Önünü doğru görüyoruz. Atıyoruz ve gördüğünüz gibi bu kadar basit. Barbecue, Starstruck Edge'i bu katilin o O P'leşmesini gitgide sağlıyor ve kancadaki adam gördüğünüz gibi şu an saldı bile. E, sinirlendi. Bunlarla çok karşılaşacağınız dediğim gibi. Build, add-on'lar ve yani mantığı anladınız mı? Önünüzde kimse duramayacak derken şaka yapmıyorum. Bu bait atmaz bence. Düz gidelim. Aynen bait atmamış. Gördüğünüz gibi önüne çıkabildik rahatça. Şimdi burada kendisini görüyoruz. Şöyle atıyoruz. İlk blink'i direkt çok uzağa atmadım. İki blink'le net yetişirim diye. Ee, daha garanti bir şekilde adamı düşürdüm. Gördüğünüz gibi ıskalamadık bile daha şu ana kadar. Beyaz kancayı asalım. En yüksek jen patlasın. Jen tekmelemekte kesinlikle uğraşmanıza hiç gerek yok Nurse oynarken. Agresifliği yeterince koruduğunuz sürece. Yakınımda birini gördüm az önce. Muhtemelen orta binaya girdi. Ah, şurada. Kendisinin shirt budası efekti de var. Evet, sprinte bile vurabilecek hızda gidebiliyorsunuz arkadaşlar adamın peşinden. Gördüğünüz gibi sprint atmasına rağmen hiçbir counter'ı olmadı. Nurse'ü en iyi counter'layabilen perk Dead Hard'tır. Dead Hard'ı da çok fazla kullanmayı bıraktı insanlar. Zaten yeni Dead Hard da artık e, aman aman iş yapmıyor Nurse'a karşı. O adam da muhtemelen Edge'im olduğunu bilmediği için erken düştü. Bakın bir Decisive atsın. Decisive'den sonra nasıl toplandığını göstereceğim Nurse'un. Ama Decisive takan yok yani. Bayağı o da salıyor arkadaşlar. Kancaya basement'a götürelim. Basement'a götürdüyseniz birini zaten onun yaşama şansı yok. Bakın buradan yukarı çıkmadan bu add-on'larla geri dönebilirim.
Hemen şuradan yukarı doğru blink atıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıdayım. Yukarıya doğru kaldırmanız gerekiyor elinizi. Adamı da şurada gördüm. Şuralarda gördüm. Şöyle bir blink atacağım rastgele. Mesela. Blink atarken arkanızı dönebilirsiniz. Hani belki geçersiniz adamın içinden farkında olmadan. Onu çeklemek için. Mesela bu adam nerede olabilir? Bu adamı en son buralarda gördük. Tabii ki de bulmamız çok zor ama mesela şu dolapta çıkabilir belki. Bakalım. Burada değil ama çıksaydı epik olurdu yani, kabul edersiniz ki. Şuralarda olma şansı. Ha, şurada gördük kendisini. Önüne doğru blink atıyoruz çünkü neden önüne doğru attık? Benim orada olduğumun farkında değil adam. Bana bakmıyordu. Karşınızdaki kurbanın kafasını takip ederek nerelere baktığını anlayabilirsiniz. Eğer arkasına bakmıyorsa muhtemelen sizin farkınızda değildir veya göz, e, kafası size dönük değilse haberi yoktur sizin varlığınızdan. Onu gafil avlayabilirsiniz bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi yine beş dakika sürmeyen bir maç arkadaşlar. Ee, anlattığım fake'lere fake'le karşılık verme, dümdüz oynama. Hani bunların hepsini zaten videonun içinde anlattığım her şeyi görebilirsiniz. Tekrar tekrar da bakabilirsiniz kavramak için. Ama dediğim gibi en önemli şey, girin abi, oynayın, kaybetmekten korkmayın. Kaybedersiniz bir şey olmaz zaten. E, gelişirsiniz. Add-on'ları da yavaş yavaş yükseltebilirsiniz. Yani illa en yüksek add-on'larla oynayın demiyorum ben size. Ama Nurse'un add-onsuz hali gerçekten o kadar da iyi değil yani. Bahsedildiği kadar O P değil. Ben size materyalleri verdim. Kullanmak sizin elinizde tabii ki de. Her türlü oynayabilirsiniz. Ben mesela Nurse'ü full add-onsuz oynadığım zamanlarım da oldu. Yine güzel o şekilde oynayabiliyordum yani. Oyun sadece add-on'da da değil marifet tabii ki de. Evet, gördüğünüz gibi adamlara nefes bile aldırmadık. Bu iki maç yeterli diye düşünüyorum. Aşağıda sorularınız varsa veya düşüncelerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar beğendiyseniz. Ve sıradaki katil ne olsun? Bunun da oylamasını şu an toplulukta açtım. Onu da oylayabilirsiniz. Teşekkür ederim video izlediğiniz için. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.